Bravo kuşlar, bravo, yiyin yiyin. O vahşi kediler buraya girmeden yiyin. Oldu mu? Yiyin. Vahşi kediler buraya girmeden yiyin. O kediler burada ancak barınır. Büyüyünce de çatı katından gider. Zaten anneleri besliyor. Bravo. Anladın mı? Bravo, oldu mu? Bunlar burada durur. Ha, o bacalar kullanılsaydı kışın zaten giderlerdi. Zaten gidecekler. O zaman buraya sığmazlar. Bravo. Yiyin kuşlar, yiyin yiyin. Her şey başlıyor. Bravo. Yiyin. Yiyin kuşlar, yiyin yiyin. Bravo kuşlar, yiyin yiyin. Ama o, o olay bu. Evet. Aferin, aferin. Aferin, aferin. Hop, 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 hop. Hop, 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 hop. Hop, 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 hop. Okey bu.